Çin ve Rusya, Doğu bloğunda yer alan iki büyük süper güç ve bence biraz da başlarına buyruklar. Mesela Rusya, Ukrayna'nın kuzeydoğusunu işgal ettikten sonra Çin Birleşmiş Milletler'de Rusya'yı kınamayı reddetti. Bu durum basitçe bize şu an Çin ve Rusya'nın iyi bir müttefik olduğunu gösteriyor. Çin'in doğalgaz ithalatının büyük bir kısmı Rusya Federasyonu'ndan geliyor. Daha önceki videolarımda bahsettiğim gibi bu iki ülkenin içinde bulunduğu BRICS dünya ekonomisini oldukça etkileyecek ve kim bilir belki dolar ve euro gibi para birimlerinin gücünü tüketecek. Fakat bazı araştırmacılar bunların sadece geçici çıkarlar olduğunu düşünüyor. Çünkü Ruslar ve Çinliler yüzyıllar boyunca birçok savaşta karşı karşıya geldi. Hatta yakın geçmişe kadar sınır anlaşmazlıkları bile yaşıyorlardı. 2008'de gerçekleşen anlaşmaya göre Rusya Çin'e yaklaşık 174 kilometre toprak devretti. Tartışmalı Tarabaro'nun Çin sınırlarına dahil olduğu bu ortaklık Ruslar ve Çinliler arasındaki karanlık geçmişi ortadan kaldırıyor mu bilinmez. Ama tüm bu bilgiler ve geçmişin ışığında Rusya'nın en büyük tehditlerinden birinin aslında neden Çin olduğu yönünde konuşacağım. Videoya 1000 beğeni gelir mi? Günümüzde Rusya ve Çin gerek dünya genelinde iyi bir imaja sahip olmadıkları, gerekse kendilerine ambargolar konulduğu için ABD ve Avrupa karşısında kendi çıkarlarını koruma amacıyla birbirleriyle yakın ilişkiler kuruyorlar. Ruslar özellikle Ukrayna'da Doğu Avrupa'daki çıkarlarını sürdürürken Çin ise Tayvan'ı yeniden ele geçirmeye çalışıyor ve Pasifik'te ABD'ye karşı üstünlük kurmayı amaçlıyor. Her iki ülkenin de agresif tutumları olduğu kesin ve bu nedenle birbirleriyle iyi anlaşmak kendi çıkarları için oldukça önemli. Ancak Batı taraflı araştırmacılara göre bu durum uzun sürmeyecek gibi görünüyor. Rusya geniş kapsamlı bir savaşın içinde ve ekonomisi artık eskisi kadar büyük değil. Rusların ekonomisi o kadar daraldı ki şu anda Çin'in en kalabalık eyaleti olan Guangdong'a benzer bir büyüklüğe sahip. Rusya bir yandan ambargo altındaki ekonomisini ayakta tutmaya çalışırken bir yandan da hala devam eden savaşı finanse etmek için paraya ihtiyaç duyuyor. Avrupa kıtasıyla neredeyse hiçbir ticari ilişkisi kalmadığı için bu nakitin büyük bir bölümünü Çin'den elde etmeye çalışıyor. İki ülke arasındaki ticarete bakacak olursak bugün Rus ihracatının yaklaşık %16'sı Çin para birimiyle ödeniyor. Daha ilginç bir şey söylemem gerekirse bu oran Ukrayna işgalinden önce yalnızca %0.04'tü. Olayları Çin tarafından yorumlayacak olursak da Çin'in büyük petrol ve gaz rezervleri yok. Sadece kendi üretimiyle ayakta kalmaya çalışsa da devasa nüfusu nedeniyle zorlanıyor. Bu sebeple Rusya ve Rusya'dan gelen kaynaklar da onlar için oldukça değerli. Pekala, ya bu karşılıklı çıkarlar biterse? İşte o zaman Çin, Rusya için gerçekten en büyük endişe kaynağı haline gelecek. Aslında nüfus ve göç açısından kıyasladığımızda bugün bile Çin bazı konularda Rusya nüfusu için tehdit. Rusya'nın bazı bölgelerinde Ruslardan daha çok Çinliler yaşıyor. Ama Rusya'nın bugün en büyük sorunu Ukrayna'daki savaş ve bu nedenle Rus gözleri ülkenin batısına odaklanmış durumda. Geçmişe baktığımızda uzun süre boyunca Ruslar Karadeniz sınırından Baltık Denizi'ne kadar olan Doğu Avrupa'nın büyük bir kısmını kontrol etmişti. Sovyetler Birliği bu toprakları yöneterek Avrupa'daki gücünü korudu.
Ancak sınırları daralan ve Karadeniz'e bile zorlukla ulaşabilen Rusya, buradaki gücünü kaybetmemek için hırçın tavırlar sergilerken öte yandan Asya'da güç kaybediyor. Çin'in ekonomik yükselişiyle Rusya, Asya'nın geri kalanından izole olmaya başladı. 1970'lerde Sovyetler Birliği Asya'nın şüphesiz en büyük gücüydü. Ancak Sovyetler Birliği'nin çöküşüyle Orta Asya'da günümüzde Türk Devletler Teşkilatı üyesi olan Kazakistan, Özbekistan gibi birçok ülke ortaya çıktı. Sonraki yıllarda Çin akıllıca hamleler yaparak bu ülkelerle anlaşmalar yaptı. Altyapı projeleri gerçekleştirdi ve özellikle bu ülkelerin ürünlerini satın alarak Orta Asya'nın en büyük alıcısı oldu. Özbekistan ihracatının yaklaşık %22'si doğrudan Çin'e giderken Kazakistan'da bu oran %18,5'tur. Geçmişe dönüp rakamları kıyaslayacak olursak 2000'lerde Kazakistan ihracatının sadece %8'i Çin'e giderken %19,9'u Rusya ile yapılıyordu. 2020'de ise roller değişti ve bugün Çin %18,5 ile en büyük alıcı konumundayken Rusya'nın dilimi ise sadece %10,2. Bu rakamlar Çin'in lehine artmaya devam ediyor ve Çin zaten Asya'nın büyük bir bölümünün en büyük ortağı konumunda. Yani basitçe sorunu adlandırmak gerekirse Çin bu bölgedeki hakimiyetiyle Rusya üzerinde büyük bir güce sahip. Çinliler Asya'da her geçen gün arttırdığı hakimiyeti sayesinde diğer ülkelerle olan ilişkilerde Rusya'dan daha güçlü bir hale geldi. Neredeyse tüm Asya ülkeleri Rusya'dan daha çok Çin'e bağımlı hale geldi. Peki bu nasıl oldu? Rusya yakın tarihin en büyük güçlerinden birisi olmasına rağmen dünya değişti ve Çin günümüz dünyasında süper güç haline geldi. Bu güç değişiklikleri öyle kolayca kabul edilemez. Çünkü Rusya gibi ülkeler daha zayıf hale gelmeyi ve bölgesel gücü devretmeyi kolay kolay kabul etmez. Sizce Ruslar Çin'e boyun eğmeyi mi kabul ederler yoksa Çin'le mücadele etmeyi mi? Bence Ruslar Ukrayna örneğinde olduğu gibi askeri süper güç statüsünden vazgeçmek istemiyor. Tam da bu sebepten ötürü Çin bu duruma hazırlıklı. Videonun başında dediğim gibi her iki ülkede geçmişte sorunlar yaşadı. 1858'de şimdiki Çin'de yer alan Çin Hanedanı iç sorunlar yaşıyor ve bu durum ekonomisine zarar veriyordu. Öte yandan Büyük Rus İmparatorluğu dünyada büyük bir güçtü. Tam bu sırada Ruslar elbette kendi çıkarları için Qing Hanedanı'nın sorunlarından faydalanarak Çin bölgesinin kuzeyinde geniş bir toprak talep etti ve ardından Mançurya'nın üzerinde hak iddia etti. Qing istemeyerek topraklarından vazgeçti ve tarihsel olarak Çin Hanedanlığı'na ait olan bu bölge bugün Rusya'nın en önemli şehirlerinden biri olan Vladivostok oldu ve şu anda bu bölge Rusya'nın doğudaki en büyük ekonomik gücü. Bu size bir yerden tanıdık geldi mi? Ruslar Kırım ve Donetsk bizim toprağımız diyerek Ukrayna'yı işgal etmemiş miydi? Çin önümüzdeki yıllarda Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmek için kullandığı argümanı kullanarak günümüzde Rus coğrafyası olan Çin topraklarını talep etmeye çalışabilir. Peki ortada bir toprak anlaşmazlığı varsa bu durumun sebebi ne olabilir? Elbette İngilizler. Çin 1858'de Rusya'ya toprak kaybettiğinde üzerlerinde büyük bir baskı vardı.
Britanya İmparatorluğu Çin kıyılarında büyük sorunlara neden oluyordu ve Qing Hanedanı'nın topraklarında çeşitli isyanlar çıkarıyordu. Rusya bu fırsatı iyi değerlendirerek Çin üzerindeki baskıyı daha da arttırdı ve dış Mançurya'yı ele geçirdi. Çin Hanedanı bu durumu reddetseydi muhtemelen daha fazla sorun yaşayacaktı. Ayrıca az önce bölgedeki nüfus dağılımına dikkat çekmiştim. Daha detaylı bakacak olursak Çin bu bölgede Rusya Federasyonu'ndan çok daha fazla nüfusa sahip. Çin'in Heilongjiang eyaletinde yaklaşık 38 milyon kişi bulunurken Rusya'nın bölgedeki nüfusu sadece 2 milyon. Tüm bu ekonomik politikalar, Çin'in dünyaya yayılan devasa projeleri, bölgedeki nüfus üstünlüğü ve geçmişteki toprak anlaşmazlığı dikkate alındığında Rusya'nın asıl problemi aslında Çin. Ukrayna ile yaşanan sorunlar bir gün sona erecek. Ancak Rusya'nın güç yarışında Çin'in gerisinde kalması onlar için en büyük sorunlardan biri. Rusya tarih boyunca bölgedeki en büyük güçlerden biri olan Japonlarla, tarihsel olarak Çin hanedanlarıyla daima çatışmış ve bölgede kendi gücünü korumaya çalışmıştır. Bence bu durum önümüzdeki yıllarda da pek farklılık göstermeyecek. Ruslar ve Çinliler yeni dünyada güç sahibi olmak için pek çok konuda karşı karşıya gelecek ya da BRICS örneğinde olduğu gibi Batı'nın tüm gücünü bitirecekler. Bilmeyenler için hızlıca açıklayayım. Kısaca BRICS, Brezilya, Rusya, Hindistan, Çin ve Güney Afrika Cumhuriyeti'nin bir araya gelmesinden oluşuyor ve yüz ölçümü bakımından dünyanın üçte birlik kısmını elinde bulunduruyor. Bu proje dünya ekonomisini yeniden şekillendirecek gibi duruyor. Topluluk içinde yer alan ülkelerin ekonomilerine baktığımızda 5 ülkenin gayri safi yurt içi hasılasının artış oranları son zamanlarda Avrupa ülkelerinin bile üzerine geçti. Bu ülkelerin çıkaracağı ortak bir para birimi dolar ve euro gibi para birimlerini geride bırakabilir. Lafı toplamak gerekirse Rusya ve Çin ilişkileri şimdilerde iyi gibi görünse de yarın çıkarlar doğrultusunda her şey değişebilir. Bunun örnekleri geçmişte de mevcut. Peki sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Videoyu beğenerek ve yorum yaparak daha fazla insana ulaşmamı sağlayabilirsin. Öte yandan 20.000 abone olmak üzereyiz. 100.000 abone hedefimde desteklerinizi bekliyorum. Umarım yıl sonunda hedefimi destekleriniz sayesinde gerçekleştirmiş olurum. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.